Hepinize selam arkadaşlar. Bugün saçımı kestirmeye geldik. Kasiyer yoktur. Kasiyeri getireyim bari. Şurada kasiyer. Şurada kasiyer. Ha, bugün saçımı kestirmeye geldim. Tamam. Şimdi odada biri var galiba. Birisi yokmuş. Dur, nerede şu? Diyor. Heh. Bunun saçını kim yaptı ya? Ben yapmadım bunu. Böyle saç. Tamam, şimdi giriyorum arkadaşlar. Dur, kahvemi içeyim. Şu telefonu şuraya bırakayım. Kahvemi de şuraya bırakayım. İnşallah dökülmez burada. Merhabalar. Merhabalar. Saçınızı kestirmeye geldiniz değil mi? Evet. Boyatmaya geldim. Hangi rengi boyayacaktınız? Bir an konuşamadım. Ne rengi boyatacaksınız? İlk ön siyah boyatacağım. Tamam, siyah. Şimdi şöyle dur, şu eşyaları çıkarayım bir. Tamam, çıkarayım. Bunu nerede giyinebilirim? İstediğin yerde giyin. Ben şurada tuvalet var. Orada giyineceğim. Giyindim. Tamam, koy şuraya. Dur, şuraya koy. Dur. Ha, şimdi hazırım değil mi? Evet, şuraya oturun. Şimdi yıkamanız, dur, saçınızı bozmanız lazım. Arkadaşlar şakasını yapıyorum bir. Açtım. Şimdi keseceğim. Kesecek misiniz? Evet. Dur arkadaşlar. Tamam. Aynaya bakabilir miyim? Bakabilirsiniz tabii. Bakayım. Böyle kısa, böyle çok kısa olmadığı için çok beğendim hem de. Tamam, şimdi hangi rengi boyatacaksınız? Siyah ya. Oo, çok güzel oldunuz resmen. Evet. Şimdi yıkayalım. Yıkayalım şimdi. Tamam. Şimdi gideyim. Şimdi ben eve gitmem vakti. Tamam. Şimdi giyineyim.
Tamam. Tamam, şimdi şunları alayım bir. Hayırlı işler. Tamam. Şimdi parasını ödeyeceğiz burada. Arkadaşlar, video burada bitmiştir. Bay bay.